Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yedi Mayıs Pazar gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Bugün menümüzde ne var hemen ondan bahsedelim. on bir tane maçımız var. Bunları e, atlamadan izleyin. Sadece tahminlerini almayın. Hangi maçı niye verdim, nasıl değerlendireceğiz, bunları konuşacağız. Aynı zamanda şunu söyleyeyim değerli dostlar. Bir de ideal kuponumuz olmuş olacak. Onu da belirteceğim. Aynı zamanda da e, bir de skor sorumuz olmuş olacak. Onu da altını çizeceğim. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizler için çok çok önemli beğenileriniz, destekleriniz. Aynı zamanda saygı çerçevesi içerisinde yorumlar kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz, eleştirilerinizi yazabilirsiniz, soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz, destek mesajlarınızı yazabilirsiniz. Günün skor sorusu olarak Giresunspor Fenerbahçe maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bunları bekliyorum sizlerden değerli dostlar. Sizden ricamdır. Ama en önemli kısım beğenileriniz, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Çok da güzel gidiyoruz. Hem WhatsApp grubumuzda hem de burada. WhatsApp grubu demişken WhatsApp grubumuzdan şöyle bahsedeyim sizlere değerli dostlar. Grubumuza geldiniz, atıyorum bin lira bir kasanız var. Örnek veriyorum, bin lira bir kasanız var. Gruba girdiniz. <clears throat> Hem kasanızı yönetiyorum, hem canlı maçlarınızı veriyorum, hem de kuponlarınızı veriyorum. İzlemediğim hiçbir canlı maçı vermiyorum. İzlemediğim hiçbir canlı maçı ve kuponu vermiyorum sizlere. Tanımadığım liglerden, tanımadığım takımlardan kesinlikle sizlere kupon yapmıyorum. Bunu belirteyim. Kazanırken de mantıklı kazanıyoruz. Kaybederken de mantıklı kaybediyoruz. Öyle sırf sizin gözünüzü boyamak için yüz tane maç verip de içinden geri e, böyle arada yeşil olanları seçip sizlere paylaşmak istemiyoruz. Kötü gittiğimiz günler kötü gittik diyoruz. İyi gittiğimiz günler eyvallah baba teşekkür ederiz. Güzel kazandık diyoruz. Çekiliyoruz kenara. Onu belirteyim. Hem kasanızı yönetiyoruz, hem canlı maçlarınızı veriyoruz, hem kuponlarınızı veriyoruz. Bunun altını çiziyorum değerli dostlar. Örnek veriyorum, ben bir kupon mu verdim? O kupona bin lira kasam var atıyorum. Ne kadar atacağını sen biliyorsun çünkü ben sana söylüyorum. Aynı zamanda canlı maçlarda ne kadar atacağını biliyorsun çünkü ben sana söylüyorum. Hepsi verdiğim maçların hepsi yasaldan, yasal üzerinden veriyorum. Ee, yani dünyadaki bütün sitelerden oynayabilirsin. Biz nesine üzerinden oynuyoruz onu da belirtmiş olayım. Şunun da altını çizelim değerli dostlar. Grubumuzda banko maçı yüzde yüz kesin kazanç yok. Bunun da altını tekrar tekrar çizelim. Grubumuza katılmak isterseniz, WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var değerli dostlar. Oraya tıkladıktan sonra direkt birebir benimle iletişim kurabilirsiniz. Bunun da altını çizeyim. Hemen şöyle söyleyeyim. Ee, çok da güzel giden bir grubumuz var. Onu belirteyim değerli dostlar. Şöyle mi yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Ha. Yok, bu şekilde yaptığımız zaman aynen.
Arkadaşlar e, güzel de gidiyoruz işte e, Euroleague'de aynı şekilde başarılarımız basketbolda olsun, e, ana kuponlarımızda olsun. E, devamında şu şekilde göstereyim sizlere de. Yani videolarımızdaki başarılarımızın elbette daha yukarısı. Çünkü neden? Arkadaşım burada izliyorsun, görüyorsun. E, yani burada şeyi görüyorsun. E, maçları izliyorsun, neyin nasıl olacağını biliyorsun. Kupon yaparken bir iki saat evvel yapıyorsun, bir iki gün evvel değil. O yüzden daha detaylı analiz yapabiliyorsun. WhatsApp grubumuzun içeriği bu şekilde. Kesinlikle kimseye kesin vaat vermiyoruz. yüzde yüz kesin kazanacağız diye. Grubumuza katılmak istersen yorumlar kısmında, ücret bilgisi almak istersen yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim var. Oraya tıklayıp bana ulaşabilirsin. Onların hiçbirine ulaşamazsan yorumlara WhatsApp yazın, ben size geri dönüş sağlarım. Onu belirtmiş olayım. O zaman şöyle yapalım hemen. Ee, günün skor sorusunu siz, tekrar sizlere hatırlatayım. Fener, Giresun Fenerbahçe maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayalım. Ondan sonrasında da başlayalım günün ilk maçıyla. Günün ilk maçı Ümraniye kendi evinde Sivasspor'u ağırlıyor. Yani zor maç. Ee, Sivasspor Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra kupada beraberlik aldı. Tatsız tutsuz bir maçtı. Sivasspor aslında sıyrıldı da bura, bu maçı da al bitir e, işi diyecekler Sivas'a. Hani buradan puan al bitir diyecekler. Çünkü önünde üç, altı, dokuz, on iki, on beş puanlık bir fark var. E, puan var. E, kendisinin de Giresun'un arasındaki puan farkı on ama bir maç fazlası var. Onu söyleyeyim. Hani yedi puan olmuş olsa e, sekiz puan ekstrası var. Küme düşmeme adına konuşuyorum burada Sivas adına. Ümraniyespor büyük ihtimalle küme düştü. Yani çok çok zor kümede kalması ama her zaman savaşacaklardır. Çünkü sezon başından beri savaşan bir Ümraniyespor görüyoruz burada. Ben karşı gol varına gideceğim. bir kırk beş orandan sizlere K G varını ileteceğim. Atalanta kendi evinde Juventus'u ağırlıyordu. Abi önemli bir maç. Çünkü niye önemli bir maç? Atalanta yenersen sen altmış bir puan yaparsın. Juventus'un hemen dibine gelirsin. iki puan gerisine düşersin. Çünkü biliyorsunuz Juventus'un tekrardan puanlarını eklediler. Kendisine üçüncü sırada yer buldu. Ama <clears throat> bir gollü bir beraberlik bekliyorum. Juventus'un burada kendi yerini koruyacağını düşünüyorum. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. İkisi de çok çok iyi takım değil. Mükemmel bir takım değil. Yani eski Atalanta'da değil, eski Juventus'ta değil. Toparlanma aşamasındalar. Yani bu takımların zor günleri bunlar. Ama bu zor günlerinde de bence şöyle bir skor çıkartırız ortaya. Hani K G varına falan gitmektense iki sıfırları da yanımıza alalım, üç sıfırları da yanımıza alalım diye düşündüm. Ee, zor bir maç olduğu için oran riski karşılasın dedim. bir yetmiş sekiz orandan sizlere iki üç golünü önerdim. Konyaspor kendi evinde Kayserispor'u ağırlıyor. Şöyle baktığımız zaman yani Kayseri'nin yükselen bir form grafiği işte oyun anlamında onu söyleyeyim. Hani transfer yasakları falan filan olmasına rağmen e, Konyaspor'un da aynı şekilde son haftalarda biraz ivme kazanması. Ama e, ikisi de aynı puanda sayılır. Yani biri kırk sekiz, biri kırk beş. E, Konya yenerse bu maçta kırk sekize gelecek. Biri altıncı, biri yedinci. İlk onun içinde kalan takımlar bunlar. Helal olsun diyorum. Ben Kayserispor'u başarılı buluyorum bu yönde. E, burada şunu söyleyeceğim değerli dostlar. E, maç sonucu <clears throat> e, bir bekliyorum aslında maçtan. Ama ben ev sahibi bir buçuk gol üstüne gidiyorum. Süper Lig olduğu için, yani pis lig olduğu için ev sahibi bir buçuk gol üstünün oranı bir elli idi. Konyaspor'dan da iki birlik bir net bir galibiyet bekliyorum.
Ajaccio kendi evinde Toulouse ağırlıyordu değerli dostlar. Bu maçta mesela şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi yani e, kornerine gitsen yatırır baba seni. Yani sıkıntıya sokar, üzer, çok yorar. K G varına gitsen üzüntüye sokar seni. Çünkü niye abi? Yani Ajaccio zaten kümede dün kalmaya çalışıyor. Çok çok zor işleri. Aradaki puan farkı bayağı açılmış. Enteresan, garip bir şekilde e, Toulouse zaten rahat. Hani kafa rahat Toulouse'un. Ajaccio da büyük ihtimalle düştüğünü artık kabul etmiştir diye düşünüyorum. Ben burada hani alsam alsam oran riski karşılasın abi derim. Ee, bak mesela direkt ideal kuponuna koyma bunu. Onu anlatıyorum sana. Hani derim ya videonun başında e, tane tane dinle diye sana daha faydalı olacak diye. Maç sonucu iki derim. bir doksan yedi oranda. Neye koyarım mesela bunu? Sistem kuponuma koyarım. Ya da böyle yüksek oranlı bir kupon yapıyorsan ilk yazacağım maçlardan bir tanesi olmuş olur. Ben buna e, maç sonucu iki dedim bir doksan yedi oranda. Auxerre kendi evinde Clermont'u ağırlıyordu. Yani burada Auxerre'e baktığımız zaman e, güzel bir takım. Clermont puanı son beş maç çatır çatır futbol oynuyor değil mi? Yani enteresan. E, ama Auxerre tarafına da baktığımız zaman onlar da enteresan, garip bir takım. Onlar küme düşmemeye oynayacaklar. E, Nantes'la arasındaki puan farkı az. E, onu söyleyeyim. Yani bir puanlık bir fark var. E, yani bir tek Nantes'ın yeri değişebilir belki orada. O yüzden sen bu tarz maçlarda hata yapmaman lazım. Bu maçı kazanman lazım. Rahat bir Clermont varken karşında. Ama rahat Clermont sana izin verecek mi? Onu tabii ki konuşmak lazım. Ee, zor. Ben Clermont'tan yine en az iki gol bekliyorum. Ama ev sahibinden de gol beklediğim için burada K G varını sizlere önerebilirim. Bunun da oranı bir altmış yedi idi. Tatlı bir oranı vardı. bir altmış yediden bence değerlendirilir. Nantes Strasbourg dedik değerli dostlar sizlere. Bu, bu da yani kıran kıran abi. İkisi de otuz iki puanda. Bir on altıncı, bir on yedinci. Bu da e, şeyden dolayı, avarajdan dolayı. Abi şimdi sen Nantes'ın değil mi? Bu maçı kazanırsan çok büyük bir avantaj elde etmiş olursun. Özellikle Auxerre kaybederse çok büyük bir avantaj elde etmiş olursun. Ama zor. Niye zor? Karşındaki takım Strasbourg, yani önemli bir rakip. Ee, burada da yine sizlere K G varını ileteceğim. Ee, K G varını önereceğim. bir elli yedi oranı vardı değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Aklımdaki skor bu maça benim. Hani iki bir ev sahibinden bir galibiyet beklerdim. Normalde de iki iki yazacağım. Onu söyleyeyim. Bir beraberlik bekliyorum. Torino kendi evinde Monza'yı ağırlıyordu değerli dostlar. Tatlı, güzel. İkisi de kafa rahat. Güzel takımlarımız, Monza'mız özellikle de. Ama ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada Monza'nın e, bir tane golüne gitmişler. bir kırk beş oran açmışlar. Ben Monza'dan bir gol bekliyorum. Deplasman sıfır beş gol üstünü sizlere önerebilirim. İdeal kuponumuzun ilk maçı Lyon kendi evinde Montpellier'i ağırlıyordu. Lyon için e, yani iki takım için de çok önemli bir maç değil. Çünkü Lyon kendisini atamayacak büyük ihtimalle yukarılara. Çok zor yani. E, enteresan yerlerde enteresan puan kayıpları sağlıyor. Ha, bunu bilemeyiz. Belki Lille çok kötü gider, oraya kendisi geçer ama arada Rennes olduğu için çok zor e, Lyon'un işi. Kendini Avrupa potasına atma konusunda. Montpellier'in de kafası rahat. kırk üç puanla Nantes arasındaki puan farkı otuz iki zaten. Arada daha birçok takım var. Ee, burada ben Lyon'dan iki gol bekliyorum yine de. Ev sahibi bir buçuk gol üstü diyeceğim değerli dostlar. Yani bir ihtimal mi dedirtebilir belki Avrupa için. Ee, o ilk beşe atması için kendisini. Ev sahibi bir buçuk gol üstünü bir kırk altı orandan ideal kuponumuza yazdık.
Önemli bir maça geçiyoruz. Newcastle kendi evinde Arsenal'ı ağırlıyor. Büyük ihtimalle Arsenal için hani şampiyonluk muhabbetinin kapandığı bir maç olabilir. Onu söyleyeyim. Çok zor bir deplasmana gidiyorsun. Çok formda bir takıma gidiyorsun. Üzemeyeceği bir takım yok diye düşünüyorum şu anda. Hani City ile kendi evinde oynarsa belki onlara bile üzebilir. Deplasmanda oynarsa City e, ayrı bir seviye tabii ki. Ama oraya doğru gelen bir takım var karşımızda. Onu görüyoruz değerli dostlar. Newcastle gerçekten de güzel futbol oynuyor. E, ben bu maçta iki ikilik skor bekliyorum. Hani direkt skor tahminimi söyleyeyim sizlere. iki ikilik bir skor bekliyorum. Bu iki iki skorun da oranı dokuz yetmiş. İdeal tercih olarak ne alabiliriz burada? K G varına gitsek baba bir otuz yedi oran vermiş. Değerlendirmek istemedim. Oran karşılamıyor beni. Ama e, bir kırk iki orandan iki buçuk gol üstünde sizlere öneririm değerli dostlar bu maçta. İdeal kuponumuzu tamamlayalım. Giresunspor kendi evinde şampiyonu ağırlıyor bana göre. Hala totem diyorsunuz. Arkadaşlar totem motem değil. Ee, ben bunu bütün çevreme de söylüyorum. Burada herkes Galatasaray şampiyon oldu derken biliyorsunuz her zaman arada dokuz puan fark varken de ben Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını iddia ediyordum. Bilmiyorum, bakacağız sezon sonunda bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Yani benim aldığım his, hissiyat, izlenim onu veriyor. Fenerbahçe'den bir şampiyonluk bekliyorum. Ee, burada da öncesinde ideal kuponumuzu getirecek bir galibiyet bekliyorum. Burada şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. bir kırk bir oran açmış. Cuma gününden videoyu çektiğim için belki pazar günü bu oran düşebilir biraz. Düşerse şöyle yaparsın. Maç sonucu iki ve bir buçuk gol üstüne alırsın. Ama erkenden izliyorsan e, maç sonucu ikiye aldığın zaman bir kırk bir orandan bizim e, Lyon'un yanına yazarsan iki sıfır beşlik bir oran verir sana değerli dostlar. Onu söyleyeyim. iki oran diyelim, düz geçelim. Fenerbahçe'nin de galibiyetini bekliyorum. üç birlikte bir skorum var aklımda. Napoli kendi evinde Fiorentina'ya ağırlıyor. Şampiyon olmuş bir Napoli, e, ununu elemiş, eleğini asmış bir Fiorentina'ya ağırlıyor. Çünkü Fiorentina'nın şöyle bir hedefi olamaz. Avrupa bir hedef, Avrupa gibi bir hedef olamaz. Çünkü çok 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 zor. on iki puanlık bir fark var. İmkansız aslında baktığımızda. Ama kafa rahat. Çünkü neden? Oynadın. E, güzel futbol, e, güzel oyun. Aynı zamanda da şey yaptın. E, Avrupa'da da belli seviyeye geldin. Hala da gidiyorsun orada Basel'le yarı final oynayacaksın. E, şeyde konferans liginde. Yani aslında tek hedef orası olabilir şu an. Çünkü ligi bitirdin artık sen Fiorentina olarak. Napoli'de bitirdin. E, Napoli'nin hiçbir şey kalmadı. E, şampiyon oldu adamlar. otuz üç yıl sonra yanlış bilmiyorsam. Yani bu maç ideal kupona girmez. Ama ikinci kuponları yapıyorsan K G var diye yazılır. Bunun oranı bir elli olur. E, neden ideal kupona girmez diyorum? Çünkü amaç kalmamış. Yani farklı enteresan dantel, antel dantel şeyler olabilir. Hemen İtalya Ligi ile ilgili size şunu söyleyeyim. Lazio'nun golü vardı, iptal etti. O hakem golü verdi VAR'dan. Sonra geri tekrar golü iptal ettiler. Ben bunu sadece bizim T F V yani eski adıyla P T D birinci Lig'de oluyor zannediyorum. Ee, bir sonraki Bologna'nın iki tane net golünü iptal ettiler. Özellikle ilk golü net net goldü. Ee, Empoli karşısında. Ondan sonra zaten Empoli farkı açtıktan sonra bir tane doksan artı attı. Maç dört bir bitti. İtalya Ligi'nde bunlar olabiliyor. Bu maça size önerim K G var olacak, değerlendirmek isterseniz.
Değerli dostlar, neler yaptık sizlere? yedi Mayıs Pazar gününden on bir tane maç verdik. Bir tane skor sorumuzu sorduk. İdeal kuponumuzu verdik. Bu maçların içerisinden hangileri neyini değerlendirmek istiyorsanız alabilirsiniz dedik. Skor tahminlerimizi de verdik. Mesela Arsenal'a iki iki dedik. Fenerbahçe'ye üç bir dedik. E, bu tarz skor tahminlerimizi de verdik. De, çerezlik değerlendirmek isterseniz. Şunu da söyledik. WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkimiz var. Tıklıyorsunuz, direkt birebir bana ulaşıyorsunuz değerli dostlar. Grubun ücretiyle ilgili ya da içerik bilgisiyle ilgili sorularını sorabilirsiniz. Anında sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Sizler için buradayız. Beraber kazanıyoruz. Onu belirteyim değerli dostlar. Kaybetmek yok. Kaybettiğim zaman ben tek kaybediyorum. Kazanırken de beraber. Yani mimarı biziz. Kazanırken ee, sorumlusu hep beraber, kaybederken tek sorumlusu benim. Bunu her zaman üzerime alıyorum. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Ee, kanala abone olduk. Videoyu beğendik. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazdık. Allah'a emanet olun dedik. Kendinize çok iyi bakın.